Sen durma.
Ver gazı, ver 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 ver. Ölmeyeceğim lan.
Ölmeyeceğim lan.
Ölmeyeceğim lan.
<chuckles>
Ölmeyeceğim ben.
Dön.
Hazreti Hannibal.
Ana Hakan Reis var la burada.
Çektim anasını.
Aynı anda üç, iki, bir. Çek manayı. Bak geliyor. Aa kilitlendi. Çektim manasını.
Çektim anasını.
<laughs> Oğlum aklı karıştı lan adamın hep. Bak Cemal gel buradan başka bir tane daha kıtlayalım. Kimi alalım lan?
Çektim anasını onun. Vur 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 vur
Şimdi,
Çektim anasını,
vur.
şimdi dön, şimdi dön.
vur vur vur.
Vur.
Of!
Ay!
Bak şimdi.
Artı dokuz büyücüsü var adamın artı.
La fark etmez, fark etmez. Artı dokuz buju buju.
Ama Priest'i varmış ya.
La olsun, priyesini keseriz. Oha asas geliyor. Al. Kanka kör ettim onu. Haydi bir ice yesin. Aha bana döndü. Uhu.
Kör oldu. Nereye gidiyorsun? Dönmez. Buradayız.
Hareket mi ediyor lan bu?
Dönmez. Haydi dönmez. Kanka ben de aldım bir manayı. <laughs> Oğlum aklı karıştı lan adamın hep. Bak Cemal düşüyor lan. Cemal düştü ha. Cemal.
Oo.
<laughs> İşte Alone var. Alone, Alone bas üstüne. Bas üstüne. Bas Alone. Bak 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 bak. Cemal çabuk. Counter'ı salla. Peşine salla körü.
Ay.
Salla. Aha bu da gitti.
Aa, orada gitti.
Kanka Alone dediğim bu işte.
Bas bas bas.
<laughs> Gel. Vuramadık ki. Biz Wolf atayım edeyim diyene kadar. Hadi bize kal lan. Hadi be. Kim kaldı?
Dönmez dönmez dönmez.
Dönmez bizde lan. Bende. <laughs> Yo. Şu altar da. <laughs> Geri gel, bir geri gel.
Lan!
La ben anlamıyorum oğlum. Her oraya gittiğimizde bir kişiyi böyle aramıza alıyoruz. Kesiyoruz, gene gidiyoruz. Alıyoruz bir tane. Bunlar böyle abi bir tane Batılı gördün mü Batılı?
Aha seferi
Batılı gördün mü? Yotar. Yutar. Yutur.
Sağlı solu. Çek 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 çek.
Kanka.
Çektim anasını.
Aynı anda. üç, iki, bir. Çek manayı. Tamam. Devam devam.
Gitti.
<laughs>
<laughs> Adam bana çekmeyle öldü usta. Rıza baba adam bana çekmeyle öldü Rıza baba.
Aa, gel gel.
Hüseyin geri dön. Cemal tut Hakan'ı. Başla Ayser'i.
Çektim anasını.
Başla, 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 başla. Hadi ilk kilimiz geliyor. İlk kilimiz geliyor kanka.
Hadi. Hadi başarabiliriz.
Haydi. On.
Çektim anasını.
dört yüz vuruyoruz ama ölecek.
Kör.
Hakan. Hakan kaçma Hakan. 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 Bana dönecek kanka.
Bora dikkat et.
Bana dönecek ya. Onu bekliyorum kanka.
Tek atar bak. <chuckles>
Lan neye tek atıyor? Dönsün o. Dönsün o. Dönsün. Bak geliyor. Ha kilitlendi. Çektim anasını.
Çektim anasını.
Koy kanka.
Ya hak.
Yok. Aha.
Aa gitti.
İlk kill. <laughs> Hakan'ım be. Vallahi.
<chuckles>
Kıyamam. Kıyamam.
Çok güzel öldü ama.
Hakan'ım Hakan.
Dinledim.
Nasıl
Paraziti düştü. Malizi düştü. seksen patlayabilirsin.
Presi, Pres'in üstüne gidiyor bir dahaki tur. Şimdi aldı kürünü.
Presti tut. Presti keselim.
Aynen.
Paraziti düştü. Üstüne bir de maliz attım. Ona buff atmaya çalışıyor bak hıyar. Bir tane sap verdim. Rahat oyna. Kafasına bir tor düştüm.
At şuna şimdi torunu. Ya da D B.
Malizi düştü. Malizi düştü. Malizi düştü.
Hoppa ya tazaydı. Daha ne minor basıyor?
Bir on K aldım. Rahat oyna. Alamadım. Şimdi aldım. Kafaya bir tor düştüm. Merdo'yu düşür. Merdo. Para... Bir on K almam gerekiyor. Merdo'ya parazitini düştüm. Aldım sana on K.
<laughs> Oğlum yanında pres varken nasıl söylüyorsun lan? Bak bak şu öbür okçuyu tuttursana bana.
Malizi düştü.
Seyir alem.
Fulledim.
Seyir alem. Bak.
Warrior geliyor yalnız.
Gelsin gelsin gelsin. Seyir alem de düştü. Şeye dön. Priest'e dön. Priest'e dön. Dön Priest'e. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Bir, bir sap vermem lazım. Bir sap vermem lazım.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi be, kalkanı patladı.
Ben kendime bir heal alayım.
Ben senin minorunu tutuyorum. Bir tur çık oradan.
Warrior'a parazitledim ben.
Tamam. Varıyor ben.
Kafama bir tor düştü. Aldım bir on K.
Bak varıyor düş. Hadi be. Şu Priest'i düşürmemiz lazım ama ya. Priest'in elini kırıyorum ben. Relax. Tut bana bir heal. Tut bana bir heal.
Aldım heal'ini. Aldım heal'ini, atağa geçeceğim sonra.
Lan bak gene patladı kalkanı ya.
Kafaya bir tor düştüm.
Bak şimdi düşüyor. Bana
Aldım heal'ini.
çok güzelsin. Bir geri çıksana, şu evli wizardlar beni çok darlıyor.
Parazit.
Bir çık geri.
Tamam, bir on K alayım, kendi kürünü al.
Sen rahat ol. Ben bir wolf kaldırdım kendime.
Aldım on K'nı.
Ben al, aldım kürümü, aldım aldım.
Aldım kürünü.
Şu Priest'i oynat bana.
Sap verdim. Sap verdim. Presti paraziti düştü. on K'nı aldım. Üstüne bir tor açacağım.
Kalkan patlamazsa düşecek bu Priest bu sefer. Aldım manasını. Sen de o iş haydi. Hoppa. Dön şimdi bir daha şeye. Sementele. Cigili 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 cigili.
<laughs>
Cigili at don at don. Senin şimdi asasın bizim Priest'i.
Yakında, o da yakında.
Senin şimdi asasın bizim Priest'imize vurduğu üçün. Aa asası burada. Hop.
Kafaya bir tor düştü.
Hop.
Aynen kanka.
Kritiğini bastı.
Malizini düştüm yeniden. Bir sap verdim, rahat oynayalım. Kafalarına bir tor düştüm. Prestin preste yapışsana. Prestin paraziti düştü. Preste maliz de attım.
O düşecek kanka bu tur. Düştü. E tazcığım. E tazcığım. E tazcığım. Haydi bay bay. Ölsene lan. Aa ölmedi.
Hil geldi. Hil geldi.
Çünkü birisi daha Impose diye birisi gelmiş bak. Şu asasini kesin.
Kür alman lazım bana. Kür alman lazım bana.
Bir minorunu tutayım. Kürünü aldım.
Aldım on K.
Tamam.
Tamam. Şu E V'ye koşsana. E V'ye koş. E V'ye koş.
Ben senin kürünü bir daha aldım.
E V'ye. Tamam, E V'ye koş. Okçu var.
Kanka koşmana gerek yok. Keseriz bunları ya. Ben ciddiyim. Şu aa, aa tam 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 dön. Dön şu presi kestir bana.
Maliz. Tamam. Pre, pre, presti tuttum.
Presi kestir bana, presi.
Ma- parazite düştü onun. Pres paraziti.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kaçamaz o pres benden. Aa, tohum attı.
Şimdi atak durumu.
Assassin kaldı şu geride.
Assassin Malizi düştü.
Bir daha at. Bir daha at şimdi üstüne bir şey. Bir daha at.
Paraziti düştü. Kafama bir tor düştü.
Çok güzelsin. Assassin'i düşürdüm. Düştü. Bu tur düştü. Ölsene lan. Heh. Fazla şimdi.
Arkandakini vuruyor.
Şimdi tazdayım.
Paraziti düştü.
Wolf bitme ya. Lan.
Kürüstü Malize düştü. Malizde o şu an.
El salla. El salla. El salla. Lan. El salla. El salla. Hadi. Çok güzelsin.
Arkamızda Atas var. Arkamızda sabunu verdim. Malize düştü.
Onu da keseceğim.
Paraziti düştü.
Nerede lan? Double'ler geldi. To Şunu da keselim tohumuna. Tohumuna, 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 tohumuna. Ah be.
Atamadım.
Ah be.
Atamadım.
Ama kestik. <laughs>
<laughs>
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Günleri, ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydı. Çöller aşkımıza gölge düşürdü. Sen Leyla.